Dur dedikodu yapma da. Bastın mı? Evet. Şu anda Mehmet takımlarını hazırlıyor. Bugün azimli.
Bugün boncuklu yapacağım.
Bugün eşkinayı almak için gayretli. Ben oltamı hazırladım. Kardeşim Zafer hazırladı, attı. Akşam olmasını bekliyoruz, hava kararmasını. Ondan sonra işte akşam inşallah eşkinaları alabileceğiz. Burayı Mehmet yine Google'dan buldu.
<laughs> İtinayla Google'dan avlak bulunur.
<laughs> İyi. Bakacağız inşallah bir şeyler buluruz.
Yani lakabı Google Mehmet.
Google Mehmet, evet. Teke Mehmet de aslında.
Gördüğünüz gibi hala kayaların üstündeyim.
Tekelerimiz orada.
Yılmadım, azmettim.
Hazır. Canlı tekelerimizi bekletiyoruz akşam olmasını. Şamandıramız bu şekilde şamandıralı avlanıyor. Karanlık oldu. İnşallah şu anda 10 civarlarındayız. Ondan sonra Mehmet bugün eşkinayı alacaksın değil mi?
Vallahi tanışmak istiyorum artık kendisiyle.
Tamam. Şimdilik bu kadar.
Bırak.
Bir tane aldık eşkina. Kovada. İlk siftahımız. Mangallarımızı yakıyoruz. Hava karardı. Tam saati şu an eşkina. Mehmet Bey azimle bugün eşkineyi alacak.
<laughs> İnşallah. Göstereceğim onu size.
Evet.
Bizi de söyle, bizi de söyle. Teyze oğlum.
Bir tane acemi balıkçı var. O balık tuttu. <laughs> Devamı gelecek.
Neden? Canlı yemin olacak.
Evet. Şu anda oltalarımız denizde. Eşkina bekliyoruz. Üşüdük biraz ateş başında. Mehmet Bey nasıl eşkina tutar onu anlatacak. <laughs>
Nasıl tutulamadığını anlatayım. <laughs> Ama
Güzel bir akşam ama sonuçta.
ciddi ciddi yani lüferi yer çok güzel, evet.
Yer çok güzel.
Yani ortam çok güzel. Ben burayı çok sevdim yani.
Yani
Hakikaten.
Verimli bir avlak burası.
evet.
Çünkü 10 metre mesafede 5 tane balık alındı. Üçünü biz aldık.
O zaten rüzgar durdu.
Evet.
Rüzgar duruldu. Bayağı bir sert bir hava koşullarıyla karşılaştık. Ama yine de güzeldi. Sağ olsun Mehmet Google'dan bulmuş. <laughs> Bir de balığı bulsa Google'dan her şey süper olacak da. Ne yapalım?
Şimdi bir yemleri son kez bir tazeleyeceğim ben.
Evet, birazdan yemlerimizi tazeleriz tekrar.
Yemler canlı, benim yemler canlı duruyor.
Olsun. Sonuçta zaman azaldı. Yeni bir yem yapma zamanı geldi bence. Biraz sonra kalkalım. Yemlerimizi tazeleyelim. Zaten var şu anda
Ama ateş de çok güzel yani. Başından kalkalası bir ateş değil. Burada uyuyabilir insan yani.
30-40 tane avcı var. Bizden hariç. Güzel bir yer yani. Verimli bir avlak olduğunu da gözlerimizle tespit ettik.
Ayrıca buradan uzağa atınca yani hakikaten mezgit çıkıyor yani.
Evet, mezgit de var.
Mezgit çıkar. Mezgit yapar burası.
Mezgit de yapıyor.
Yani gündüz gelinip burada gündüz başka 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 balıkla
Tabii gündüz mezgit, ıspari.
Evet.
avlanıp gece eşkinaya atılabilir. Mallik var.
<laughs> Ne var biliyor musun? Ben boş bıraktım geldim dedim bu tarafa gelir, o tarafa gitti.
De kardeşim boş boş çekiyoruz ama görünmüyorsunuz ki fazla.
Yalnız
Balıkları aldınız mı?
Aynı yere bastım kapanıyor değil mi abi?
Evet canım.
kovaladığımız zaman.
Doğru tut. Evet, Mehmet ilk eşkinasını tuttu. Evet, bu anı görüntüleyelim.
Tamam.
Ve ölümsüzleştiriyoruz efendim.
Mehmet. <laughs>
Buyurun.
Biraz ufakmış.
Mehmet.
Salmak isterdim ama salmayacağım. Hiç kimse kusura bakmasın.
Ufak tabii ya.
İlk tuttuğu eşkin olduğu için.
3 metre falan vardı. <laughs>
Zafer Bey.
Ya benimki de alsın. Mehmet'inki daha önemli şu anda.
Mehmet'in tuttuğu önemli yani. Günün anlam ve önemi.
Öpeceğim ben onu, gel.
Evet, öpüyor. <laughs> Mehmet Bey, tebrik ederiz sizi.
Ya ben şunu kaçırmadan alayım arkadaşlar.
<laughs> Evet, <laughs> yani bir de öyle bir şey var.
Abi bu ne ya? Şşş. Allah.
Dur.
Tamam, kırdım mı artık şeytanın bacağını?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Tamam o zaman.
Hadi helal olsun Mehmetciğim.
Yalnız bu